Sanki yılanların hepsi zehirliymiş gibi düşünülebiliyor. Aslında İstanbul özelinde bakarsak sadece 3 tür engerek burada zehirli yılan olarak karşımıza çıkıyor.
Oraya girdi, oraya girdirme gir, ayakla.
Yavrusu bu abi.
Sokaklarda, parklarda, hatta evlerin içinde kelimenin tam anlamıyla yılanlar aramızda dolaşıyor.
Tabii bu dönemde yılanların çok aktif olduğu bir dönem. Haziran, Temmuz. Özellikle yılanların hem üreme dönemi, işte eş aramak için hareketli olabiliyorlar ya da aşırı sıcaklar, işte bahsettiğiniz gibi 30 derecenin üzerindeki sıcaklar yılanlar için ölümcül olabiliyor. Çünkü bunlar soğukkanlı canlılar.
Sıcaklıklar arttı. Kırsal alanda gördüğümüz yılanlar artık şehir merkezlerinde. Tabii tedirginlik de arttı ama uzmanlar bir noktaya dikkat çekiyor.
O yüzden aşırı sıcaklar yılanlar için ölümcül olabilir. Yani bu sıcaklardan kaçınmak istiyorlar onlar da aynı bizim gibi. O yüzden serin yerler arıyorlar. Ne yapıyorlar? İşte böyle müstakil evlerin ya da giriş katlarının eğer bir sineklik yoksa kapıda, kapı pencere açıksa oradan içeri girip evin serin ortamına girmeye çalışıyorlar.
İstanbul'da sıcaklıklar hızla yükselmeye başladı. Artan sıcaklıklar sadece insanların değil, doğanın da hareketlenmesine neden oluyor.
Özellikle işte böyle sığındığı bahçe, park ya da işte ormanlık alanlarda bu hayvanları farkında olmadan bulunduğu noktaya elimizi ayağımızı uzattığımızda bir sokma, ısırma riski olabiliyor yılanların.
Özellikle son günlerde İstanbul'un çeşitli ilçelerinde yılanların görülmesi tedirginliğe yol açtı. Peki olası bir yılan sokmasına karşı ne yapılabilir?
Vücudun zehre yayılmasını geciktirmek için ani hareketlerden kaçınmak, yavaş hareket etmek, çok böyle strese, şoka uğratacak kadar hareketli korku davranışlarından kaçınmak ve bulunduğumuz yerde sabit kalıp bir sağlık kuruluşundan destek beklemek, ambulans beklemek şeklinde olabilir.